Merhaba, Hakan Ertan iyi günler diler. Huzurlu, mutlu, güzel bir gün diliyorum. Duygular renk verir. Tatlı, tuzlu, ekşi yediğinizde yüzünüzdeki dev sahnede açık verirsiniz. Mutlu olduğunuzda gülümseyerek ifade şekliniz değişir. Üzüldüğünüzde çile çektiğiniz, zarar gördüğünüz veya kendi kendinize kavganız bile gerçek hayatta bir hayatın faturası, gerçek hayatın sizde bıraktığı derin izler üzüntü olarak yansır yüzünüzdeki dev sahnede. Güneşin sofrasında yaşam denen sahnede var olmak. Bunun içindir ki duygular renk verir. Lütfen pozitif düşünün. Hayata güzel, sıkı sıkıya tutunun. Olumlu, güzel, kendi kendinize telkin yapıp mutlu etmek için elinizden geleni yapın. Bu bu kadar kolay mı? Evet, size bağlı. Alın bir tabure, sokağın köşesinde oturun. Dünyanın neresinde olursanız olun, uzman olmaya gerek yok. Çok kısa bir zamanda bu mutlu, bu mutsuz, bu acı çekiyor, bu sevinçten çığlık atıyor dersiniz. Peki siz hangi kafadasınız? Sizin ruh haliniz, düşünceniz kim bilir nasıl yansıyor hayatın büyük dev karelerine? Lütfen hepimiz şuna dikkat etmeliyiz. Zamanın içinde ölüm bile geldiği an Yaradan insanın canını yakmadan, kulunu üzmeden tatlı bir şekilde emanetini geri alıyor. Ruh ve beden, ruh ve beden sağlığı klinik olarak, sosyal hayat olarak veya gerçek hayatta aradaki fark sadece nefesin sizde olup olmaması.
Bazı insanlar içinde yaşar. Üzüntüyü, kederi, mutluluğu, renk vermez. Ama kadın olmak, sağlıklı bir kadın tavan yapar. Mutluysa gökkuşağının renkleri gibi her renk yüzünde güller açar. Heyecanlıysa renk verir, açık verir size. Heyecanı piyanonun tuşları gibi do, re, mi, fa, sol, la, si, do her tuşa dokunur. Size bunu yoğun hissettirir, yaşatır. Varlığıyla onurlandırır sizi. Lütfen düşüncemize, duygularımıza ve davranışlarımıza üçü bir yaşam üçgenini oluşturur. Sevgimiz, saygımız, önem ve değerimiz güçlü ise güne başlarken, akşam yatarken hayatın içinde söz verin kendinize, çok iyi bakın. Mutluluk renk verir derken güzelliğe açılsın o pencereler. Ümit ediyorum Yaradan hepimize, nefes alan her güzel insana hayat şansını, iyi ve güzellikleri ikram etsin. Hayırlı kılsın, bereketlendirsin. O anımızı bayrama dönüştürsün. İnsanın ağız tadındaki mutluluğu o anın içinde yoğun, taze, güzel ve kalıcı bir şekilde yaşamanızı ümit ediyorum. Sevgiyle kalın.